Böyle efendim Ekrem Başkan demiş ki mitingler zayıf oluyor, siz de katılsın falan. Bugün gazeteci arkadaşlar sordular Ekrem Başkan mitingler nasıl diye. Muhteşem mitinglerden memnuniyetini falan söyledi. Dedi ki o gece söylenen o trollerin yazdığı her şey yalan. Doğru olan benim genel başkanımızın yapması gereken bir şey var. O kurultayı yapan kişi kendisi çünkü partinin o anki iktidarı o. Talebiyle yöneten kişi de benim. Benden talep et. Ben o kurultayda bir şaibe görmedim. Siz gördünüz mü? Genel başkan da demiş olur mu ben video çektim ve kurultayın tertemiz olduğunu, kimsenin lekeleyemeyeceğini söyledim. Ekrem Bey de bundan büyük memnuniyet duymuş. Bunu herkes bir daha duysun istiyor Ekrem Bey. Çünkü ben burada televizyonlarda partimin böyle haksızca tartıştırılmasına, önceki genel başkanımızın böyle eleştirilmesini işte niye bir şey demiyor diye. Genel başkan da demiş ki mahkemeye gitmem dedim. Zaten bir yıl önce de çektim. Ekrem Bey diyor ki genel başkanın yönettiği ve talep edip de bana yönettirdiği benim divan başkanı olduğum kurultayda sonrasında bütün delegelerle bir daha geldik. bin yüz yetmiş oyla delegeler bunu geçerli oyların tümünü vererek bir kez daha irade tazelediler. Halen daha biz bu haldeyken partinin iktidara yakın müzayir ya da iktidarın lehine kullanılan bir takım kanallarda bu anlamda tartıştırılmasından duyduğu rahatsızlığı ifade ediyor. Ekrem Başkan'la Kemal Bey'in görüşmesi zaten olması gereken bir görüşmedir. Ben en son dün Babalar Günü'nde görüştüm. Her fırsatta görüşüyoruz Kemal Bey'le. O isterse ben istersem. Burada hiçbir sorun yok. Mesele bir takım Cumhuriyet Halk Partisi'nin karışmasından menfaat uman kişilerin ve onların parti içinde kullandırdık, kullandıkları aparatların verdiği hasar. E bu hasar olmasın istiyor. Ben zaten bu yapılan işlerin sonuç odaklı değil süreç odaklı olduğunu, partiyi tartıştırmak için olduğunu görüyoruz. Bu kadar ağır yükümüz, derdimiz, tasamız, mücadelemiz, yasımız varken öyle üç beş tane soytarıya zaten pabuç bırakmayız.